Sadece görevini yerine getirmek istemişti, silahlı kavganın ortasında kaldı. Bu silahlı kavgada kalbinden vurularak şehit oldu. Edirne'de iki grup arasında silahlı kavga çıktı. Devriye gezen polis memurları selamsız sokaktaki kavgaya müdahale etmek istemişti. Ancak bu sırada taraflardan birinin silahından çıkan kurşun polis memurunun kalbine saplandı. Ondan sonrası kargaşa ve acı. Kanlar içinde yere yığılan polis memuru hastaneye kaldırıldı. Ancak çabalar onu kurtarmaya yetmedi. Acı haberin ardından hastaneye gelen Emniyet Müdürü Rahmi Baştuğ olaya ilişkin açıklama yaptı.
Meydana gelen müessif bir hadisede olaya müdahil olan arkadaşımız olayı meydana getirenler tarafından yaralanıyor. Olayla ilgili suç failleri ve suç aletleri elimizde, soruşturmamız devam ediyor.